Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft videosu çekeceğimi söz vermiştim. Bu sefer çekiyoruz. Ama bu sefer YusufTE'nin MLG'lerini deneyeceğiz. İlk şeyden başlayalım. Bu arada daha oyuna girmedim ya. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Bildirim açmayı unutmayınız diyecektim. Açıldı oyun. Arkadaşlar Mobizen pek çekmiyor. Herkes bilir. Bakın bu YusufTE'nin MLG şeyleri. Bu Yusuf T bu yorumu atarsa yani çok sevineceğim. Çünkü Yusuf T yıllardır bana yani arkadaş olsak çok sevinirdim. Ama şu an ben çocuk olduğum için arkadaş olmayabilirim. Olur mu acaba? Onun kararı. İnşallah olur ya da yorum atar. Yorumda inşallah da diğer MLG'leri de izler. Aminler. Tamam, geçtik oyunumuza. Geç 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 abi. Geç abi. Hayatta kalma bunu. Hayatta kalma bunu. Bizim kardeşimiz ne yapıyor? Kazandan burada tozlaşmış kar var. Onu alıp enerji yapıyor. Deneyelim. Olmadı. Olmadı. Game mode'a gir. Bam. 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 Ya ben yapamadım. Yusuf de bunu yapabilir. Tamam, çok kolay da. Çocuk oyuncağı da. Bunu envanterime koy. Hayatta kalma modunu geç. Bu arada ben ikide bir neden Mobizen aç dokunuyorum biliyor musun? Çünkü arada sırada yok oluyor bu şey. Ondan sonra da video kaydı gözükmüyor. Lag gibi bilmem ne bir şeyler oluyor. Tamam. Yes! Aldım ama yapamadım. Aldım ama yapamadım.
Game mode. Abi video 2 dakika olmuş ya. Hadi çabuk. Yapayım ben bu MLG'leri. Ya daha ilkinden şeye geçemedik. Ya bu niye açılmıyor? Yerlerden çıkamıyorum. Zaten çıktım. Bu arada hayatta kalma modunda yapmak istemiyorum. Tabii Yusuf kardeşimiz ne yapıyor? Tamam. Koyalım. Dur. Olmadı arkadaşlar, bunu pes ediyoruz. Yani bu ne? Zor gibi geldi ama zor değil aslında. Çok kolay, çocuk oyuncağı. Ama ben yapamadım işte, o sıkıntı. Şimdi Yusuf kardeşimiz burada. Yusuf kardeşimiz burada şey yapıyor. Böyle bir şey yapıyor. Bakın. Minecraft Bedrock Edition'da şunu gördünüz mü? Çalıya gidin. Görünmüyor. Sadece pikselleri görünüyor. Ama bu YusufTE nasıl yaptı? Ayrıca Java'da da işe yarıyor. Olmadı. Hadi abi. Yes. Yok, olmadı. Yer parçacıkları var. Abi kırlangıç tavuğa dönüşeceğim hadi. Yes! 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 İşte bu. Yaptım. Tamam, YusufTe'nin şeyini yaptık. Sıra tozlaşmış karın şeyinde. Tozlaşmış kar. Emercisi. Bam, çok kolay ki ya bu. Ama ben niye böyle koydum ki? YusufTE tek yapıyordu ama ben tek yapamadım. Şimdi diğer MLG'lere geçelim. Bu MLG'de YusufTE alacağı hasarı koruyor. Saman balyası sayesinde. Ve ben de bunu yapacağım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Yes!
Yes. Yaptım. Okey. Okey abi. Bedrock Edition'da kollarımı sıvıyorum. Bilin. Şimdi bu adam şöyle bir şey yapıyor. Bu arada ben tekne enerji yapamadığım için ben böyle bir şey koydum. Adam tekneyi biliyor, alacağını hasarı koruyor. Ben de onu yapacağım. Abi buraya bassam da bile benim dikkatimi dağılır. Tamam. Yes! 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 Yaptım, başardım. Başardım. Bildiğim başardım kardeşim. Bak kardeşim. Adam burada şey yapıyor. Bakın. Bunu. Evet. Ve bunu rüzgarlı halini de yapıyor. Yapmıyor da ama ben yapayım dedim yani. Rüzgarlı halini böyle yapıyor, tamam. Adam şöyle bir şey yapıyor. Alacağı hasarını koruyor. Bunu ben kendimi kurdum. Kendim de yapayım. Adam böyle geçiyor. Ve orada sanarlar ve kaçıyor. Bu sayede YusufTE'nin yardımcı oldum. Abi bir şey diyeceğim. Yusuf T bunu görürse şunu yapsın. Hani böyle oluyordu ya. Bakın. Böyle. Daha deminki yaptığım gibi. Orada olduğunu zannedecekler. Ve buradan kaçacaklar. Bu inşallah yeni video çektiğinde bunu yapar. Amin. Abi ben bunu yaptım. Ve eğilme enerji de var. Eğilme enerjiyi de yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yes! Yaptım. Eğilme enerji de yaptım. Ve son şey kaldı. Bu arada ben bunu yapayım.
Ya abla ne oldu? Minecraft oynuyorum. Tamam. Bakın. Şuradan yapıyoruz. Hareket etmesin lama. Abi hareket etme. Yes! Yes! Yaptım. Yes! Yes! İşte bu. İşte bu. Bütün MLG'leri yaptık. Ben de son kez bunu yapayım dedim. Tozlaşmış yapıyor, yapıyor, yapıyor yani. Ve böyle bir şey var daha vardı. Bunu da burada deneyeyim. Adam envanterinde ölümsüzlük totemi var. Adam envanterinde ölümsüzlük totemi var. Yani herkes bilir. Ve ölümsüzlük totemi ya da buraya koyuyor ya da diğer elini alıyor. Ve ben de onu deneyeceğim. Biraz yükseğe çıkayım. Ve deniyorum. Bir Allah bismillahirrahmanirrahim. Bu arada olmadı çünkü hayatta kalma modunda değildim. Envanterime koyuyorum ölümsüzlük totemimi. Ve burada yes diyerek bağırıyordu canlı yayında. Ya da canlı yayında mıydı ben izlemedim o videoyu. Ben YusufTE izlemediğim için özür dilerim çünkü o zamanlarda hastaydım. Zaten sesimi biliyorsunuz. Kalın ses geliyor. Haydi Allah bismillahirrahmanirrahim. YusufTE yetenek için böyle bir şey yapıyor. Tamam. Game moda gireceğim. Dur. Hayatta kalma moduna almadım. Ama adam yaratıcı modda değil. Hileli de bile değil. Ama ben hileli yaptım çünkü ben buradan nasıl çıkacağım? O sıkıntı. Yes! İşte bu. İşte bu. İşte bu. Videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Bildirim açmayı unutmayınız. Tam bu kadarcık bak. Tam bu kadarcık parkur yaptık. Bak kaç tane olduğunu sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 şurada var. 6 ve 7.
YusufTE 7 tanesini yapmıyor aslında. Diğer videoyu çekmem için abone olun, like atın. Daha zorlar var. Mesela YusufTE şunu yapıyor. Bakın. Ve böyle tekne lamayla tekneyle böyle şey yapıyor. Böyle bakın. Böyle yapıyor. Ondan sonra burada gezer lav gezer var. Onu yere takıyor. Ve elindeki şeyi alıyor. Ve bir anda biniyor ve kaçıyor. Biz de onu yapacağız ama çok sıkıntı. Çünkü onu yaptıktan sonra oyunu golemle bitirme şeyi yapacağız. Siz abone olun da abone olmuyorsunuz. Ondan sonra ben bu videoyu siz abone olmuyorsunuz. Videoyu çekemiyorum. Çünkü eğer abone olmazsanız kafanızı pataklayacağım. Bakın. Mesela şuradan yaratıcı. İsim etiketi yazsam iyi olur. Şimdi birisini atıyorum. Bam melek yazayım. İsim etiketini yapıyorum. Ben bunu patlatıyorum. Ben bunu pataklıyorum. Ve siz de böyle melek arkadaşınız gibi yapmanızı da istemiyorsanız şuradaki kırmızı buton abone bu tuşuna basın ve like atmayı unutmayınız. Yorum dağıtmayı unutmayınız. Yorum atmıyorsunuz. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay. Oh, oh. Görüşürüz. Bay bay. Video 15 dakika olmuş.